Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS2'deyiz. 1.47 tam sürümündeyiz ve Truckers MP'deyiz. Calais şehrindeyiz. Bildiğiniz üzere en son Calais'te yol yapımı mevcuttu. Ve bu yol yapımından mütevellit de yol tek şerit şeklinde ilerliyordu ve trafik oluyordu. Artık bu trafik olmayacak. Neden diye soracak olursanız yol çalışması bitti arkadaşlar. Ve bununla birlikte de yeni dijital yollar oyuna gelmiş oldu. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Şimdi size kısaca neler gelmiş ve yol üzerindeki yenilikleri göstermek istiyorum. Şimdi isterseniz yavaştan yolculuğumuza çıkalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım yolda başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Öyle bir yavaştan da çıkalım. Abi birazcık Calais'te bir trafik var. Yollar açıldı ama yani her zamanki gibi şehir içerisinde bir yoğunluk söz konusu. Umarım sizler iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür bende bir sıkıntı yok. Koşturmaya devam. Durumlar bu şekilde. Yani bu dijital yoldan da kasıt ne diye soracak olursanız hız sınırı tabelaları geldi. Emniyet şeridinden gitme gibi uyarı tabelaları vesaire, kameralar, çeşitli çeşitli şeyler gelmiş açıkçası. Yani bir nebze de olsa bir farklılık katmış oyuna, bunu söyleyebilirim. Zaten şimdi yolda giderken de hep beraber göreceğiz. Bu yol yapımı en son Calais ile Lille arasındaydı. Bundan mütevellit de yine Calais ile Lille arasında bir değişiklik olduğunu düşünüyorum. Açıkçası çok da detaylı bakmadım. O yüzden de şimdi zaten Lille'e kadar gidip bakarız ve görürüz. Hedefim de şu. Şu anda bu yolda Calais'ten başlayarak Lille'e kadar gitmek. Lille'e girmeden şehrin başından hemen tekrardan Calais'e dönmek niyetindeyim. Bakalım. İnşallah çok trafik olmazsa bu dediğimi gerçekleştirebiliriz.
Bugün de görmüş olduğunuz üzere Renault Premium tırımız var. Ve arkamızda da hayvan dorsemizi taktım. Yani dorsemiz boş. Yük yoktu maalesef. O yüzden böyle hızlı şekilde Lille'e giderek Lille'den tekrardan Calais'e dönmek niyetindeyim inşallah. Yani tabii bu yol çok uzun sürmezse. Yani şu oyuncular da birazcık sabırlı olsa keşke. Böyle dangır dungur herkesin önüne atlıyorlar. Bu da açıkçası çok yanlış bir davranış. Yani görüyorsunuz aşırı derecede bir kalabalık var. Yani şu anda 128-129 kişi var. Bu da bayağı bir kalabalık açıkçası. Görmüş olduğunuz üzere de şu sağdan itibaren şu tabeladan başlıyor. Dijital yol dediğimiz yollar. Yani bu tabelalar değişik bir hava katmış açıkçası oyuna. Güzel şeyler bunlar. Küçük detaylar olsa da açıkçası benim açımdan iyi şeyler. Yani görüyorsunuz. Tabelaları takip edin vesaire gibi şeyler yazıyor. Yani burada da böyle yolun daraldığını gösteren tabela var. Kameralar var görüyorsunuz ki. Bu emniyet şeridinden gitme diye işaret de koymuşlar. Bu da açıkçası güzel bir detay olmuş. Yani burada ne oluyor? Niye yolun ortasında durdularsa artık. Yani orada sinyalimi yakmışım geçiyorum. Ben de bu arkadaşı yol vereyim. Yani ısrarla girmeye çalışıyor, bilmiyorum. Açıkçası bana kalırsa çok yanlış bir hareket.
Her neyse yolumuza devam edelim biz. Bu tabelaları da görüyorsunuz. Öyle 50 hız sınırı koymuşlar. Işıklar var vesaire. Şu ileride de görüyorsunuz, şu orta yolu kapatmayın yazıyor. Hani ortada beklemeyin vesaire, ışık kurallarına uyun. Yani orada kırmızı ışık yanıyor arkadaşlarda, bir sabırsızlık var. Bilemiyorum, ilginç. Yani size de bu yola girmenizi bir tavsiye ederim. Zaten bir miktarda kalabalık oluyor. Yani hem o dozunuzu alırsınız, o trafik dozunuzu, hem de böyle etrafa neler gelmiş, o yenilikleri kendi gözünüzle de gelip görebilirsiniz. Allah'tan bizim üzerimize uçmadı. Yani inşallah Calais'e de tekrardan dönebiliriz. Çünkü burada birazcık vakit kaybettik. Böyle zaten tabelaları görüyorsunuz. Bu kapalı olan tabelaları da büyük ihtimalle yine hız limitleri vesaire gelir. Tahminimce 110 olur diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz bu yolda hız limiti, normalde sunucu hız limiti 110, 90 veya 110 yazabilir. Hani onu açınca aktif ettiklerine tabelalara görürüz. Bu Duisburg Calais'te, Calais Duisburg yolunda da bayağı bir trafik var nedense. Yani tabelaları görüyorsunuz bu şekilde. Zaten birkaç farklı çeşit tabela var. Geri kalanların hepsi aynı. Yani yine de güzel detaylar olmuş açıkçası. Dediğim gibi benim hoşuma gitti. Siz de bir girip bakın.
Buradan da tekrardan geri dönebiliriz. Buradan sonrası zaten yolun normal. Lille giriyor ilerisi. Lille dönen bir kavşak var. O yüzden buradan dönebiliriz. Yani yolların dokusuna baktığımda bir değişiklik fark edemedim açıkçası. Ya da bana öyle geldi. Siz belki daha farklı şeyler fark edebilirsiniz. Ama ben bakınca bir farklılık görmüyorum açıkçası. Zaten yanlış hatırlamıyorsam çalışma da bu tabelalar içinde. Yani gördüğünüz üzere tabelalar bunlar. Burada da bir yoğunluk var. Yani böyle oyuna işte dediğim gibi küçük küçük böyle yenilikler geldiğinde canlanıyor oyun açıkçası. Şu anda da gördüğünüz üzere yani bir canlılık var genel manada, özellikle bu yol üzerinde. İnsanlar merak edip bir bakmaya geliyorlar açıkçası. Burada da bir kaza olmuş.
Yani şu ileride birisi de bir takla attı. Buradan da inşallah en kısa sürede çıkacağız şimdi. Şu yeşille geçersek iyi olur. Yani niye öyle yola atlıyorsun ki? Yani Osiko da ortalığı birazcık karıştırdı. Yolun ortasında durdu. Ha, ilginç. Burada da yine bir arkadaş takla atmış. Bu ne bu ya? Ah, sen de vur. Yani anlamak mümkün değil ya. Yani bir tane kafasız aklınca eğleniyor kendi çapında. Yani yazık. Yani diyecek kelime yok. Burada da yolculuğumuzu tamamlayabiliriz herhalde. Zaten başka gösterebilecek bir şey de yok.
Evet arkadaşlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördünüz, yeni dijital yollar geldi ve hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Yani küçük detaylar olsa da açıkçası göze hitap eden ve hoş gözüken detaylar olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince size göstermeye çalıştım. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.